Bir de zaten babamın doğuştan da bir ayağında engeli var. Bir ayağı kısa da zaten bu hastalıktan sonra iyice yürüyemiyor.
Ha. İyice.
Anne sen...
Ondan dolayı da zaten şeydir.
Heh, tamam tamam.
Böyle ayaklar böyle birbirine dolanıyor. Çok fazla dengeyi sağlayamıyor.
Ha.
Yavaş.
Al suyumu getir suyu.
Anne orada.
Ee, şey ev bu, burada değil mi bu?
Aşağıda ev.
Ha.
Hı.
Bizim evimiz burası, ablamınki birazcık daha aşağı.
Aşağıda.
Ben aşağıda oturuyorum. İşte evin önüne bir hayırseverler sağ olsunlar. Herkes Allah bin kere razı olsun. Biraz harçlık verdi. Onları birlikte bir konteyner tipi falan bir şey yaptırıyorum.
Hı hı.
Çocuklarımı oraya götüreceğim.
İlaçlarım devlet tarafından karşılanmıyor. Kendi imkanlarımızla aldık. Kendimiz de gittik. Kaç hastane gezdik.
Hastaneler size yardımcı ol- oldu mu?
Yok.
Dosyayı istiyor.
Oradan oraya attılar, oradan oraya attılar. Devlette bir beklentimiz yok. Vermezler de yani.
Peki dayı siz çadırda kaç kişi yaşıyorsunuz sonuç var?
Sekiz kişi.
Kanser hastasısın hani bu kadar biraz daha hijyen ortamı olması lazım.
E, yok, vermediler.
E, siz hani bu çadırı alırken gidip söylediniz mi? Hani
Kaç sefer e, T C'mizi aldılar, kaç sefer ki çocuk gitti. Pazarca kaymakamlığa başvurdu.
kaymakamlık ne dedi? Hani yanıtları ne oldu?
T C'yi alıyor, tamam diyorlar, ondan sonra arkasına bakan yok. En sonunda bir çadır verdiler, git de gör çadırı. Parmağını gör, parmağını gör ki. Uzun, büyük, soba deliği yok, bir şey yok. Doktorların bana bakması. Tever, tedarimin de daha yaşım kaç ya?
Biz zaten bir aydır dediğim gibi depremdeyiz. Deprem olmadan önce babamın kemoterapi alması gerekiyordu. E, alamadık, deprem oldu. Biz en son bundan iki hafta önce kendi imkanlarımızla bir hastaneye gittik, orada aldı. E, ilaç sıkıntımız var bizim zaten. Yine belki biz bir şekilde kendi imkanlarımızla da olsa zar zor da olsa götürebiliriz ama bizi şu anda en çok da etkileyen ilaçların bulunamaması. Çünkü benim babamın hastalığı ilerlemiş durumda. Kanseri dördüncü evresinde. E, babamınki biraz daha farklı, daha tehlikeli. Yani en az o ilaçlara daha çabuk ulaşabilsek, ne kadar daha çok kem- erkenden kemoterapisini alabilse o kadar daha iyi olacak. E, vücudunda kan eksikliği var, ışın, aldığı ışından dolayı. Onun için de vitamin yazıldı doktor. E, biz kendi imkanlarımızı onu da normalde bir ay kullanmamız gerekiyordu ama hani hastane olmadığı için, doktor olmadığı için biz ikinci ayını devam ettirdik. Bu ne kadar doğru olur, ne kadar doğru olmaz onu da bilmiyoruz.
Bizim peçete yok mu?
Doktor yok, bir şey yok. Biz buraya geldik. Gelen yurt dışındaki sağ olsun gönüllü doktorlar geliyor ama yok, yani babamın branşına ilgilenecek hiç kimse yok.
Doğrudur, geliyorlar bakıyorlar ama bizim branşımız bu değil diyorlar. E, bunun için de e, biz Maraş'a tedaviye gidiyorduk. Maraş'ta de, depremden kaldı. Doktor yok, götürdüğümüz çoğu hastaneler, iletişime geçtiklerimiz dosya istiyor. Dosya doktorda, doktor yok, alamıyoruz. Doktorun özel numarası yok, arayamıyoruz hiçbir şekilde. Biz de zaten en çok da zorlayan budur. Yani bizim sadece herkese ricamız yani bir an önce ya ilaçların bulunabilmesi, çabuk alabileceğimiz e, budur. Yani yine biz götürmesini getirmesini bir şekilde kendi imkanlarımızla zar zor da olsa karşılayabiliriz ama şu anda bizim ilaç sıkıntımız. Başka da her şeyi bir şekilde de olsa çadırda yap- yapabiliyoruz. Hijyen konusunda dediğim gibi yani burada biz bu çadırı alırken de bilene bize söylemişlerdi tek kişiye vermiyoruz diye. Biz muhtarlara da söyledik. Hastalığını da biliyorlar herkes bunu. Ee, ailecek kalabiliyorsanız kalabilirsiniz. Kalmıyorsanız azsanız sizi başka ailelerle birleştirelim diye. Çadır sıkıntısı vardır diye. E biz yine hep beraber kalmayı tercih.
Tanımadığınız ailelerle mi kalalım diyorlar?
Tabii ki de ilk bu çadırı aldığında bize şey dediler. E, size tek veremiyoruz. Çünkü biz ablama ayrı, biz kendimize ayrı alalım dedik. E, babamın rahatsızlığından dolayı dedik. Dediler hayır öyle bir şey olamaz. Biz herkes ayrı ayrı çadır vermiyor. Çadır sıkıntımız var. Kalıyorsanız beraber, kalmıyorsanız da sizi başka ailelerle birleştirelim. Ablangil başka ailelerle birleştirelim diye.
Ki benim oğlan da epilepsi hastası. Onun da yani ekstra dışarıda kalması gerekiyor.
E, bundan dolayı biz bayağı sıkıntı yaşadık. Hani biz başkalarıyla değil en azından biz bize yaşayalım dedik. Şu gördüğünüz çadırda biz kendimiz yaşıyoruz. Çadır soğuk. Gece gündüz biz babam için sobayı yakıyoruz, ısıtamıyoruz. Yani odun kömürümüzü biz kendimiz evde karşılıyoruz. Burada bize bir çuval verdiler, ıslak da yanmadı. Mecbur gittik evdekilerini getirdik. Kömür de sağ olsun yine gönüllüler bize getirdiler. Yine de bir şekilde de olsa ısıtmaya çalışıyoruz. Yani öyle geçinmeye çalışıyoruz şu çadır, şu ortamda. Şimdilik durumumuz budur. Yani dediğim gibi biz bir şekilde de olsa ayakta kalmaya çalışıyoruz ama babamın bu ilaçları bize şu anda ihtiyacımız olan. Çünkü dediğim gibi ayın on dördü ve on beşine tekrardan gitmesi gerekiyor. yirmi dört saatte kemoterapi alması gerekiyor. Bunun için de bizim o ilacı bulmamız gerekiyor. Onu da doktor yazıyor. Biz eczanelere verebiliyoruz. E, öyle alıp bize geliyor. O da en az iki haftadan aşağı elimize gelmiyor.
O zaman da ilaç tesiri gidiyor.
O zaman da ilaç bulamıyor, tesiri gidiyor ya da kendisi geç kalıyor. Çünkü bizim için bir gün bir gündür şu anda. Ya tek ricamız yapabiliyorlarsa gönüllüler, herkes bize o ilaçlara ulaştırılması. Başka da yani bir şekilde de olsa biz kendimiz ayaklar üzerinde durmaya çalışıyoruz çabamızla. E, beslenme konusunda da hani benim de dediğim gibi babam zaten kalın bağırsağına da sıçramıştı. Hani ondan dolayı da çok fazla da bir şey yiyip içemiyor. E, burada çıkan yemekler ya pişmemiş oluyor. Çünkü Kızılay bu son günlerde de ciddi derecede, yani tek bizim çocuklarda değil bazı çadırlarda da rahatsızlanmalara da sebep oldu. Mide bulantılarına, karın ağrılarına da sebep oldu.
E bizim orada getirdiğimizde de babam yiyemiyor, ya çok salçalı oluyor, kendisini rahatsız ediyor, ya pişmemiş oluyor, kendisini rahatsız ediyor. E biz burada bir şekilde ya yağlı oluyor ya tuzlu oluyor, yiyemiyor.
Ya yağlı oluyor.
Çünkü baharat da yasak babama.
Yani aslında hastalar için uygun bir yemek değil.
Değil. Hiçbir şekilde değil.
Hastalar için ayrıca bir yemek çıkmıyor.
Yok, çıkmıyor. Yani geneline çıkıyor. Biz yapıyoruz, ister olsun ister olmasın. Herkes yesin yemesin olmuyor. E biz burada babama bir ekmek arası bir şeyler yapıyoruz. O gününü öyle atlatmaya çalışıyoruz. E, başka da şey değil. E, kendimiz burada küçük bize piknik tüpü verildi. Onunla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O da ne yapabilirsek işte ev ortamı değil burada. Normal bir ortamda artık ne kadar yapabilirsek o kadar ne yapıyoruz biz kendisine. E, tuvalet ihtiyacını zaten çok fazla uzağa gidemiyor dediğim gibi.
Hı hı.
Ayak ağrıları çok fazla hastalığı ilerlediği için e, ilaçlarla bu şekilde e, yani yapabi çok uzağa gitmemek şartıyla az ileride ya çöp konteynerin arkasına gidip yapabiliyor ya da herkes olmasa arkaya gidip yapabiliyor.
Hımm.
Bu bizim için biz de biliyoruz herkes için hijyen değil ama kendisi yürüyemiyor. Ee, büyük tuvaletini biz arabayla alıp eve götürüyoruz. Evde bir klozet var dışarıda. Ondan yaptırmaya çalışıyoruz.
Hımm.
Yani bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Çünkü buradaki tuvaletler basamak çok fazla. Ben sağlıklı olmama rağmen bile o basamaktan çıkamıyorum. Ki babam buradan buraya yürüyemeyen insan, o bilene. Biz bir aydır buradayız. Babam sadece tek oturduğu oturum böyle. Hep yatakta.
Hı hı.
Yürüyemiyor çünkü dediğim gibi hastalığı ilerlediği için ayaklarında belden aşağı rahatsız olduğu için yürüyemiyor.
Hı hı.
Hijyen konusu dediğim gibi şu ortamda siz kendiniz de görebiliyorsunuz ne kadar olabilir. Banyo ihtiyacında bizim banyo sobamız var böyle.
Hı hı.
Dışarıya bir yer yapmışız. Oradan yakıp yapmaya çalışıyoruz merdivenin altında falan. Dediğim gibi evlere girilmiyor.
Hı hı.
Korkuyoruz. Çünkü e, sallanıyor.
Evet.
E, biz babamla da çok fazla da yaptırmamaya çalışıyoruz. Sık sık üstünü değiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü burada soğuk. E, bir enfeksiyon riski, onun bir hasta olması daha çok bizim işimize yaramıyor. Daha çok işimizi zorlaştırıyor. Ondan dolayı o öyle kalıyor. Biz de dediğim gibi öyle ortamda banyo yapıyoruz, çıkıyoruz. Bir senedir böyle çöktü. Normalde dediğim gibi altı senedir tedavi görüyor.
Hı hı.
O beşinci senesinde benim babamı kimse bilmezdi ki kanser hastası.
Evet.
Gezer, tozar ki ben babam da zaten hep böyle gezmeyi, tozmayı, doğayı sevendi.
Hımm.
Hep keyifçi, piknikçi insandı. Ama bu bir senedir iyicene böyle çöktü. O ameliyattan sonra, ışından sonra iyicene böyle çöktü. Sonra dediğim gibi hani bu olay da olunca da tedaviler de aksatıldı. Gidilemedi, gelinemedi, ilaçlar zor bulundu.